Bir horoz doğası gereği öterken sahibi gelmiş, bana bak demiş. Senin bu ötmelerinden çok rahatsız oluyorum. Eğer bir daha ötersen keserim seni. Çok korkmuş horoz, çok da üzülmüş. Ama canından olmak istemediği için ötmeyi bırakmış. Ve şöyle düşünmüş. Nasıl olsa diğer arkadaşlarım öterler. Onlar ötmeye devam ederler. Aradan biraz zaman geçmiş. Sahibi yine gelmiş. Bana bak demiş. Eğer tavuk gibi gıdaklamazsan seni keserim. El mahkum. Canından olmak istemediği için, korktuğu için gıdaklamaya başlamış. Derken aradan biraz daha zaman geçmiş, sahibi yine gelmiş horozun. Bana bak demiş, bir halta yaradığın yok zaten. Eğer tavuk gibi yumurtlamazsan seni keser öldürürüm. Eyvah demiş horoz. Keşke öterken ölseydim. Velhasıl kelam, korku tavizdir. Cesaret özünü saklayıp kendin gibi kalmaktır.